Bundesliga ekibi VfB Stuttgart'ın yıldız orta saha oyuncusu Enzo Millot, sürpriz bir kararla Suudi Arabistan'a transfer oluyor. İspanya kulübü Atlético Madrid ile transfer beklenen 23 yaşındaki Fransız futbolcu, Suudi Arabistan temsilcisi Al-Ahli ile anlaşmaya vardı. Fabrizio Romano'nun haberine göre, Cidde ekibi Al-Ahli, Millot ile el sıkıştı. Alman basınında yer alan bilgilere göre, Millot'un sözleşmesindeki 20 milyon euroluk serbest kalma maddesi Suudi Arabistan kulüpleri için geçerli değil. Bu nedenle Stuttgart, bu transferden en az 28 milyon euro gelir elde edecek.